YKS 2025 tayfa ek yerleştirmeye yarın başlıyor. Ek yerleştirmede hangi bölümde kaç boş kontenjan var, hangi üniversitede? Bunun derli toplu bir şekilde bir dosyaları var. Sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil ve TYT için bu dosyaları indirdiğinizde hangi bölümü istiyorsanız orada, yani bölüm derken alan, eşit ağırlık, TYT, hangi üniversitede ne kadar boş kaldığını görebiliyorsunuz. Burada mesela çocuk gelişimi eşit ağırlıkta, sayısalda, sözelde hepsini görebiliyorsunuz derli toplu olarak. Bu sitenin linkini yorum açıklamalara bırakacağım. Salim Ünsal hocamız, ellerine sağlık, yine her zamanki gibi Hızır gibi yetişti. Bu siteye girip ek yerleştirme yapacak olan arkadaşlar sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil ve TYT'de hangi üniversitede o aradığınız bölüm, istediğiniz bölümden kaç kişilik yer kalmış, bunun bilgileri var. Yarın nasıl tercih yapacağımızı, listeleri nasıl oluşturmamız gerektiğiyle ilgili detaylı bir video paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Ek yerleştirme sürecine dair tüm detaylar bu kanalda olmaya devam edecek. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.